Herkese selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Bugün sizlerle beraber çanta kullanmama challenge yapacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Ee, hemen başlayalım maçımıza, uzatmayalım. Haydi bismillah. Umarım ses geliyordur. Açık mı? Değil. Lobide otuz saniyemiz var. Evet.
Türk var mı Türk?
Şimdi ben bunu açarsam bir şey olmayacak.
Lanet olası pislik.
Hayır.
G G G B A H K A M K.
تحالف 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 تحالف
Çiki poç çiki poç çiki poç çiki poç.
تحالف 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 تحالف.
Shut your mouth.
شباب تعالوا روزاك روزاك، يلا الزلمة يجينا روزاك. أنا اليوم ما حنسلنا بالنعال.
تعالى يا جدعان يا جدعان يا جدعان يا اخواتي العرب، في واحد أجنبي شتمني، عايزين ننزل الخيمة الأولى نعمل من فخده رشاط لانش.
Ya bir sus.
لا
Türklerden çok konuşuyorlar. School atlayalım. Herkes buradaki çadıra atladı. Biz de olmadı buradan buraya veya şuraya geçeriz.
لا لا أنا انزل روزاك، راح انزل.
تعال، اسمي كابوس.
Geç kaldık. Oo, gelen var. En iyisi Toki dönek. Bismillah diyerek inişimizi yapalım ve oyunumuza başlayalım. Umarım kötü olan bir şey yoktur. Çanta kendisi alıyor, evet. Bunu nasıl yaparız?
Yelek. Sizi sıkmamak için hızlı hızlı oynamaya çalışacağım. Buraya girdiydik. Evet, spreylerim yüzünden yüzünü spreylerimden dolayı kör olabilirsiniz. Oyuncu demiyorum kendime, çıkabilirsiniz de videodan. Evet, aa, gene aldık. Keşke şunları toplamama gibi şey olsa. Şunu atalım. Ya. İkide bir bunu yapmak da zor oluyor ya. Buradan yakından sıkan vardı sanki. Araba. Evet, adam var. Sıksam mı? Aha, işaret bir şey bulmuş lan. Yat yereyim de bari öyle atak. Yani kendime de hiç güvenmiyorum ama spreyde. En iyisi yakınına gidince atarız. Şu yedi altmış ikiyi ver. Aslında biraz şey bırakalım. Ona hafiften yaklaşalım.
Gördü bizi. Ee, evet. Bombayı atmayaydın keşke. Ya. Türkmüş. Neyse, eline koluna sağlık. Yani bu kadar da herhalde. Keşke hiç rushlamasaydık. Biraz daha soldan falan rushlasaydık. Ben direkt hızlıca başlatayım. Bir elde atalım. Zaten o da olmazsa videoyu bitiririz. Çok da sıkılmayın. Uf. Yorumlar gelir aşağıya. O nasıl bir sıkıştı, senin spreyine tüküreyim. Ben zaten kendime öyle güveniyorum demedim. Ben dedim ben sıkamam, o yüzden hiç sıkmayın, boş vereyim diye. Yani boşuna öyle kızmanıza veya sövmenize gerek yok. Milletteki hareketlere bak ya.
يلا شباب.
Hemen susturalım. Bu sefer Nova atlayacağım. Haydi bismillah. Keşke telefonda bir jiroskop olsaydı ya. Az önce şekil yapan da buraya geliyor.
M dört. Hızlıca bir loot yapalım. P P Bizon. Ve hemen rushlayalım. Yakında birisi var, evet. Ve M yedisi var. Büyük ihtimal beni alır. Alma onu. Çantayı aldı. Telefon niye bu kadar kasma başladı ki? Allah Allah. Telefon. Allah'ım ya Rabbim. Öleceğiz yemin ediyorum. Bir şuraya gidelim de. Biraz kaçtık ama kusura bakmayın. Neyse ya. Botmuş tam bu. Bot değil mi? Bari fırsattan istifade görevi de yapak.
Lan. A F K kalmış. Ayak sesi. Bu da mı bot? Değil. Ulan ya. Evet. Bot öldürüyorum. Ben de bir botum. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İzlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum ama gene de teşekkür ederim. Yani abone olup like atarsanız sevinirim. Bu kadar yani ya. Botum. <laughs> Nasıl durduruyorduk la biz bunu?